Sik görmeye meraklanmayın. Durun açar maçar bu deli. Vienas geçen yaptım onu biliyor musun kanka yanlışlıkla. Hani hep diyorlardı ya kanka bana abi 20 bin dolar verseler yayında götünü açar mısın? Açar mısın? Bedavaya açtım kanka. Çırılçıplağım kanka, yayını başlattım. Normalde de benden de şu ekranda böyle kamera kapalı ya. Moruk açık kalmış. Ben de çıplağım, duştan yeni çıkmışım kanka. Hani yayını açacağım. Çıplağım, dişimi fırçalayacağım, giyinip geleceğim. Oğlum bir açtım yayını koyayım. Meğersem şuradaki kamera açık kalmış kanka. Göt ya, her yer gözüküyor. Hemen yayını kapattım, sildim geçmişi, bir daha açtım yayını. <laughs> Oo. Vallahi kıllı kıllı kanka. Yarmatik gibi şöyle bir oturmuşum. Rengar'ı ben uçururum kanka. Hemen şuradan Aatrox'u da tutalım. Kanka bunlar var ya benden önce Aatrox'u alacak. Biliyorsunlar. Direkt direkt anneni bacını. Abicim aleyküm selam. Oo bu da fenaymış ha. RP yok ki açalım, var mı lan? Not enough currency diyor, para yokmuş. Fırlattım Neptün'e A, fırlattım Neptün'e A. RP ver RP. Yok kanka. Kanka ben bugün full aatrox oynarım. Ya onu söyleyeyim ya. Şu skin bayana kadar ben Aatrox'um. Oy oy. Babakım izliyorsan yayını ben iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın kardeşim benim? Arkadaşım gibi arkamı kolladım. Saygıyla uğurlu. Conqueror değil, Fleet Foot. Bakalım. Full aatrox kanka ya. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Aatrox OTP olarak yeni bir skin çıkmış. Bugün tabii ki de full aatrox oynayacağım. Yani ne bekliyorsunuz ki? Ne bekliyorsunuz yani? Hani full aatrox ya gene ya ben bir Nail 2 rün oldu mu Conqueror yazıyor hala. Yazsın kanka. Sıkıntı yok. Metro! Biz balık etli ve yuvarlak yüzlü kızlarız. Tabii ki aatrox oynayacağız. Piyanist bana bırak. <laughs> Ya Ozan kanka niye gidip o mala abonelik veriyorsun kanka ya? Ozan kanka yapma gözünü seveyim. Şimdi o salağa daha çok gireceğim kanka senin yüzünden ya. Geri alsana şundan ya. Ay verilmeyecek adama verdin kanka ya Ozan. Kanka geri alsana. Ne olur bankayı arasana kanka. <laughs> Yanlışlıkla aldım hesabı. Ozan hadi be. Babam ne bileyim ya. Bak gülüyor kanka ya bir de. Ananı s**eyim, sikine bak. Ananı s**eyim. Uuu. O oğlum var ya bedavadan yayın yaptırtır bu adama bu skin kanka. Of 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 of. Bacının koyayım sikine bak. Yeah. <laughs> <laughs> Çek lan onu. Oo. Çek kanka flash hook. Neye gidiyoruz moruk biz? Bu trash mal kanka. Babacım skin fena. Babacım senin skin de fena. Hadi tamam tryhard susun. Oğlum ne oluyor lan? Skin'e mikine bak kanks. Babak skin yeni mi? Aynen kanka skin yeni. Ama biz yine tryhard'ı elden bırakmayalım bence. Skin'in gazına gelip. UJ ise. Okey, safe hissetim. Ninja tabi alana kadar safing. Adam 2 olacak. Oldu lavuk 2'yi. Tamam. Chillax, chillax. Aleykümselam. Comet yok kanka. Fleet Footwork'la oynuyorum. Comet yerine insanlar artık Fleet Footwork'ü tercih ediyor. Hem de Absorb Life'ı da bedavadan almış oluyorsun ya kanka. Güzel, güzel trade. Chill chat'im. 6 levelde biz daha bizim de yani gerçeklerimizin başlayacağı senaryolar olacak. Biz orayı bekliyoruz şu an. Bu adam sanki ama Jayce'i oynamayı bilmiyor gibi bir vibe var. Kaçacak. Ah, kaçmadı, güzel.
An enemy has been slain.
Şöyle bir phase rush'ını bedavadan alsak çocuğun aslında buna all-in yaparım da. Phase rush'ı varken zor ya. Pot içti bak.
An ally has been enemy double kill.
Adamın manasına oynuyorum bu arada. Manası az şu an. Potumu hala içmeyeceğim ya. Belki bir flash alırız. Aynen, çok iyi.
Ally has
Çerezim bize host yapmış. Furkan'ımdan gelen... <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Jayce no flash. <laughs> Skinden adamın flash'ını aldık yalnız bu arada bedavadan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Grind'ımız devam ediyor. Yeni aatrox skinini testliyoruz. Adam tier'ı da almış. Adam bayağı güçsüz olacak bu arada arkadaşlar. Valla Zac'in falan pozisyonunu bilmiyorum aga ya. Valla potumu içip durmak istiyorum aslında ya. Ne diyorsunuz? Potumu içip biraz daha duracağım. Yani en azından şöyle bir trade daha almak istiyorum adamla chatim. Çünkü hala daha TP'm var. Param da o kadar iyi değil base atmak için. Böyle bir takas yapıp falan şey istiyorum. Mesela. Güzel.
Aa, şeyim yoktu la. Ben öldüm. Montaj play denemeye çalıştık aptal gibi ya. <laughs> Aa, ninja tabii de alamayacağız ya. Teleportum var aslında da. Hadi kanka. Oho. Neyse, burada biz freeze, salaktan freeze devam. Montaj play denedik ya. Abi Jayce'in flash'ı yok. Şunu dene kanka, adamın a**ayım. Benim Jayce'siz flash'sız Jayce oynayacağım var ya. Beni nasıl adamlar ya. Neyse, lane'in şu an hala freeze'i bizde chatim. Not bad. Devam. Ninja tabi alamamak bayağı kötü oldu bu arada. Last hit devam ya. Kim o? Zac mi? Aynen. 10 CS öndeyiz. Buradan bir QE yiyeceğiz birazdan da. Biraz daha çekeceğim ya wave'i. Eyvallah. Tamam. Bir dahaki W'de all-in'iz. Uzaktan QE yiyeceğiz. Şu büyük minyona belki adam itlik yapar ya. Önünde bekleyeceğim büyük minyon. Aha. Hadi be. NT. Phase Rush'ı son anda geldi çocuğum bu arada. Ha, şu an dive yapmak istiyorum da buna ama mu gelmeyecek sanki. Neyse, bir tane plate deriz mesela. Plate'i de alamadık. Geldim geldim geldim, oyna ona, onu oyna, onu oyna, onu oyna, ben ilk geleceğim. Çal lan red'i bunun oğlu. Benim hakkım bu kill'i almaktı bu arada ya. Hemen bir base'e bassam acaba. Jayce burayı pushlamasını akıl edecek mi? Edecek. Durum düşer hep yek. Wave'i gene tutacağım bu arada. Ama yine elimizde bir freeze var diyelim. Tamam, salaktan last hit devam. Adam ne yaptı? Adam kendi mi base atıyor acaba şu an? Büyük minyonu vermek istemiyorum da ona. Belki baitlerim adamı. Bir şeyi de yok. Öldü. Hadi amumu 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 amumu.
You have slain an enemy.
Wave'le çok okey oynuyoruz ya chatim. Harbi Wave'le şu an çok güzel oynuyoruz. Bir wave daha gitmek hiç yani güzel gözükmüyor. Ama ben bu şeyi alacağım. Şöyle 3. Q'mu falan atmasam mı ya? Belki Zac atlar.
Adam iyi Jayce oynamıyor. Adam yine ya muhtemelen Jayce'i pek iyi değil ya. Jayce'i top'ta oynaması zordur chatim ya. Benim gibi oynayamaz yani herkes Jayce'i. Benim gibi oynuyor olması lazım Jayce'le Aatrox'u ezebilmesi için. Harbiden benim gibi oynamayan adam zor döver yani. Şu an mesela ya yedi bu Jayce. Şu an şu adama ben tek komboda boğazını sıkar gebertirim. Adam mid'e gitmiş. Hemen pushlayıp bir kuleye vurmak istiyorum chatim. O adamı buradan bedavaya geçirmememiz lazım. Flash'ı da yok. Teleport. O attı sanki teleportu. Tamam. Bu bir dahaki şeye ölür. Bu öldü öldü. Kanka sen öldün ya brom, kusura bakma ya. O kim geliyor la? Adam beni kulenin altına atacaktı, ondan attım flash'ı chatim. Zac gelmesin bak, bana gank at. Zac burada değil mi? Aha kim bu, kim bu? Aferin ama o dinledi bizi ya. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Bekle. Hadi kanka Amumu, hadi yürü kanka. Tamam ben aldım, ben aldım. Ben aldım. Kim geliyor? Zed mi geliyor? Yo, Zed bota gitmiş. Vallahi teleport atmak istemiyorum ya. Kuleyi alsam daha iyi olur sanki. Jayce de zaten taze teleport attı ya chatim. Kanka skinle oynaması nasıl sarıyor bacını. Dakika 12 110 CS 2-1-2. Çok fedim. Not even funny. Dizona tehlike baba. Kanka böyle bir fedlik yok bu arada. Hani keyif sigarası içsem ayıp olur mu size? Şu an yani şu itemler keyif sigarası içtirir. Babak, tabak, çanak, yarak. Kuleden 1.5K gold'u da aldık. İmza hareketi lazım aynen şu an. Bir tane koşup ölmem lazım. Jayce'in flash'ını şey yapsak var ya. Aphelios da güzel oynuyor bizim çocuk. Arayacağım o şeyi, Jayce şuralarda sızarsam. Tam şurada bence, ne diyorsun? Yok. Buradayım, buradayım, buradayım. Oyna kanka, oyna oyna oyna. Var mı flash Q?
Killing spree. Shut down.
Kanka ne mal adamsın Jace ya. <laughs> Bir anda bak koptum, adam öyle durdu ya. Skin'in bir oto atakları garip ama. Alışmak lazım yani. Blood Moon gibi kaymıyor skin kanka. Onun kafası geldi mi size? Drake'e hazırlık yapmamız lazım. Aslında yani bir şeye base atmama da çok da gerek yok. Şunu alıp da adamlara zarar verebilirim chatim. Geliyorum lan. Güzel, no fair. Wolf'ü de mi alsam? <clears throat> Aa, inti. Almayacağız mı Drake'i? Almayacağız herhalde. Jace flash attı. Jace flash attı. Jinx de attı. <laughs> Aphelios'un onun yapacağını biraz daha önceden ayıksam. İyi bari gider ayak Milio'yu öldürdük. Jinx'e shutdown verdik ama ya iyinin kötüsü be chatim.
Rampage.
Şunu alayım. Bence artık bunu kırmızı yapalım. Hani flank atacak şeye geldik. Pozisyona geldik diyelim. Flank atabiliriz yani artık. Aphelios dön kanka, dön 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 dön. Şöyle kanka. Aphelios'un şu kırmızı silahla şöyle dönmesine yükselmeyen var mı ya? Bayılıyorum yani, öyle dönüyor ya çar. Hadi bir tane de pink ward alalım. Flash'ı yok da kanka, o skill'leri öyle atarsan işimiz var yani. Can ne? Ama bu halde. Samira R'si daha iyi. Aphelios'un o kırmızı R'sinin dönüşü çok ayrı bir şey ya. Valla daha fazla ilerlemek aşırı sıkıntı ya chatim. Çocuğa yardım edin lan. Geliyorum. Helal, güzel flash. Dayanın lan, geliyorum. Geldim geldim, fresh geldim.
Rampage.
Zed geliyor bir yerden. Şurada mı? Ne oluyor? Rüya görmeye başladık yine. Kanka Zed buralarda bir yerde, ben bir şunu kırıp Zed'i göstereyim. Geldim geldim geldim. Oyna kanka. Aha attım lan W. O Jinx'in flash'ı falan da var herhalde. Top farm'ı alıp bir reset alalım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Hadi be. Amumu koyayım senin. Kuleyi vermeyelim Jayce'e. Kulede de shutdown'lar falan da var ya chatim, o yüzden vermek istemedim kuleyi. Dikkat et. Jinx flash attı mı? Şu an bayağı güzel durumdayız. Jinx flash attı mı? Daha demin pozisyonda attı değil mi? Tamam, güzel. Jinx'in flash'ı yokken. Vallahi teleportum yok. Bizimkiler bir ölürse yedik ya. Vallahi çok sıkıntı oralar ya. Jinx'i görüyorum. Bence Jayce Zeke ben öyle kolay kolay ölür müyüm acaba ya? Flash'ım yok ya. Jayce nerede abi? Tamam.
An ally has been slain. Double kill.
Koşuyorum. Baron muyuz? Yürü bakayım Baron'a. Jinx'in R'si var mı? Attı mı? Aynen öyle kanka. Ama bunu tankla sen. Aa, Jayce salağa gelmiyor. Niye gelmiyor acaba? Abi ben geliyorum ya ona. Ahri. Ahri ben geliyorum kanka ona. Oğlum hani Jinx flash atmıştı chatim? Oğlum hani adam bir daha mı flash attı?
Has been destroyed.
Şimdi attı yazıyor. Oğlum geri zekalısınız kanka. Bak valla şu yanlış infoları vermeyin. Harbi a**ınıza koyacağım kanka. Bir de ya attı mı dediğim zaman bir tane bile atmadı çıkmıyor da herkese attı yazıyor. Baba siz kimsiniz koyayım ya? Ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Abi anlaşıyor musunuz aranızda? Belki böyle sayfa attı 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 yazıyorsunuz. Adam flash attı şimdi kanka. Yapmayın oğlum şunu. Harbi rahatsızsınız birader ya. Hepsi nasıl ya aynı anda attı yazıyor. Ben ona gıcık oluyorum. Yani ay hiç mi bir tane adam çıkmıyor ya baba atmadan yazacak bir tane mi adam çıkmıyor kanka? Orası çok kötü kanka. Ben gelmem oraya. Ben 700 gold'u alacağım. İhtiyar. Uy 700 gold nasıl duruyor? Kanka mide bir pressure yapın da ben de şunu rahat alayım. Uy şundan gelen 700 gold'un tadını ne veririm ya.
Destroyed a turret.
Afe dayan kanka, geldim.
Rampage.
Vallahi geldim.
Kanka.
Destroyed.
Ölme lan Pepe. Aha taşı lan, izliyorum ben seni buradan, mental destek.
Shut down.
Lan anlamam hu hu. Zed'de botta, ben belki bunu da alırım. Gözüm Zek ve Zed'de şu an. Ignite öleceğim mi? Vay. Neyse. O da öldü. İyi iyi iyi, kuleyi de aldık.
An enemy has been slain.
Jinx'in flash'ı benimkiyle aynı değil mi chatim? Aynen, benimkiyle aynı olması lazım. Birinden bir çakallık gelmiyorsa. Split push aatrox oynuyoruz moruk. Flash attı. Atmadı Jinx. Attı lan, nasıl atmadı? Oh! Oh! Attı oğlum, nasıl atmadı? Kanka ben de adama daldığımda ya şimdi de atmadıyız ha. Ya siz var ya. Moruk siz acil hastane kanka valla. Sizi hastaneye yatıracağım ben. Baron pitinde kim öldü? Reis şüphelendi. Hastaneliksiniz kanka siz. Chat ne diyorsa tersini düşün abi. Ama niye yani şimdi? Ya başka yayıncılarda bu yok kanka, anlıyor musun? Ya niye ben bir daha koyayım? Hem burada oyunu oynamam yetmezmiş gibi bir de chat'in oyunlarını mı böyle adam öyle attı niye şey yapalım. Başka yayıncılar FFP2 atıyor mu? Doğru diyorsun kanks. Bak mesela bir şey diyemeyiz mesela, anladın mı? Ne göt oldum oğlum. <laughs> Neye göt oldum oğlum koyayım. <laughs> Baba siz kimsiniz koyayım ya. Aphelios'a direkt honoru vereceğim kanka bu arada. Care. Hadi geliyorum kanka. Ben kanka ya işte.
An ally has been slain.
Baba böyle olmaz bu oyun ya.
Destroyed a turret. An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Ally has been slain.
Kanka yani amumu! Amanın oğlum bir dur ya. Oğlum dursana. Niye bu adam böyle ikide bir dive atıyor ya? Neyse flash'a atmadık Allah'tan.
Kanka çocuk durmuyor ya, öyle oynanmıyor ki oyun. E bir dur bekle. Bedavadan inhibe vuruyorum. Bekle kanka vurayım. Bir kişi döndüm bana. O zaman dedi bir kişi zaten beni tutamayacak. Ha biraz hafif bir chill lux yapması lazım adamın. Ya da ben oyunu düzgün oynamayı bırakıp ya yapmam lazım. Hangisi? Baron'a koşsana. Baron rush rush rush. Rush Nash kanka go go. Buraya TP miyiz ya? Şuradan ben bir 16 olmak istiyorum da. Ölsene 16. Makara yapalım. Bak şimdi tapı kanka, tapı kanka, tapı kanka, tap tap atma base kanka, o neyin base'i, yapma yapma. Salak çocuğu. Ya şunu almaya base atıyor kanka adam. Bak anlıyor musun ya? Adam onu almaya base attı. Ya ne oldu, onu aldın da ne oldu yani? E temponun anasını şimdi seni bekleyecek adamlar. Ben bottayım, sen base attın. E ben de sandım kocaman item bitirecek çocuğu, ondan base atıyor. Beş koş öl kanka, Jinx reset al, hepsini kes. Kanka sen ne yapıyorsun? Aptal çocuğu.
You have
Bak gene oyunu doğru.
shut down.
Basacağım şimdi Alt F4'ü ya. Harbi basacağım yani Alt F4'ü. Adam flash charm atıyor kanka. Milio ultisi var, adamda cleanse var. Yes abi Dark Knight Amumu Jungle. Oyunu biliyormuş gibi bir de yazı yazmıyor mu kanka? Koparsın ya. Res sen ne yapıyorsun? Sadece buna iki nokta parantez atacaksın kanka. Başka bir şey atılmaz bu salağa.
Ally has been slain. An enemy is dominating.
Facia bir oyunu izliyoruz şu an. Aha. Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Oyna oyna oyna. Bu kim bu kim bu kim? Bitir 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 gel. Red no fe. Ulan şimdi şurada bir siteram olacak var ya bacı s**eyim ya. Ama da hala ulti var ha. Koy kanka Q'yu. Ama hadi kanka. Ahri vursana kanka biri. Birincimiz sen varsın. Tamam çıkalım, Jinx doğdu. Oğlum oynarız aslında biraz da. Beni bekleyin. Aha arkada Zed.
Kanka ölmeyecektin ki zaten. Neyin zonyası o? Ape gel gel. Anasını. <clears throat> GG. Sonunda bitti anasını oyunu. Adamlar FF attı. <laughs> Böyle oğlum adamı böyle böyle. İşte adamı böyle şeyler. Bak Jinx flash attı kanka. Jinx flash attı kanka.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Jinx flash attı kanka. Abi niye duvara bakıyorsun adamlar FF atınca? Aphelios kardeşime şeyi vereyim ya. Benz lüş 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 ya. Artı 20. Ov ya. Bol bol Aatrox Day kanka. Up free win mi? Jace'i böyle domalt. Takır tukur arkasından yasladım adama. Abi İskender mi? Shake Shake mi? Subway mi? Kafana silah dayamışlar, seçmen lazım. İskender kanka. Yani soru şeye bile açık değil ya. Azıcık şöyle duralım.